Herkese selamlar. Bugün su böreği tadında nefis bir peynirli börek tarifim var. Yapılışı çok kolay, tadı şahane bir börek. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle sosunu hazırlayalım. Sosu için 2 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu ekleyerek iyice çırpalım. Sosumuz hazır. Şimdi dikdörtgen borcamı alalım ve içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyerek fırça yardımıyla her yerine sürelim. Bu börekte 6 adet yufka kullandım. İlk yufkayı tabanına buruşturarak seriyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sostan 1-2 kepçe dökerek yine fırça yardımıyla sosu her yerine sürüyorum. İkinci yufkayı da ortadan ikiye bölerek sosun üzerine yine buruşturarak düzeltiyorum. 2 yufka bir kat peynir, 2 yufka bir kat peynir. Yine 2 yufka en üstüne koyarak böreği tamamlayacağım. Her iki yufkanın arasına peynir serpeceğim. İkinci yufkanın da üzerine sostan döküyorum. Sosu yine fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Şimdi ilk kat peyniri yerleştiriyorum. Peynir olarak 250 gram lor peyniri ve 150 gram beyaz yağlı peynir kullandım. Ve biraz da maydanoz ekledim. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Üçüncü kat yufkayı da koyduktan sonra yine üzerine sostan 1-2 kepçe döküyorum. Şimdi dördüncü yufkayı koyuyorum. Onun da üzerine sos döküyorum. Ve fırça yardımıyla her yerine yayacağım. Bu böreği kesinlikle deneyin. Yiyen herkes su böreği zannediyor. Yapımı hem çok kolay hem de çok lezzetli bir börek. Şimdi ikinci kat peynirimi de yerleştirdikten sonra beşinci yufkamı kullanıyorum. Yine ortadan ikiye bölerek üzerine buruşturarak yerleştiriyorum. Beşinci kat yufkanın da üzerine sos dökerek fırça yardımıyla her yerine yayıyorum.
Şöyle bir kepçe kadar sos arttı. Bunu da ayırıyorum, en üstüne süreceğim. 6. kat yufkayı koyarken bölmüyorum. Bütün halde koyuyorum. En altındaki ve en üstündeki yufkaları bölmeden koyuyorum. Diğerlerini ikiye bölerek ya da dilerseniz bölmeden de koyabilirsiniz. 6. kat yufkanın üzerine sos sürmeden önce bir şişe maden suyunu döküyorum ve oda sıcaklığında yaklaşık 10-15 dakika kadar bekleteceğim. 15 dakikanın sonunda kalan sosun içerisine bir yumurta sarısı ekleyerek sosu çırpıyorum. Ve 15 dakika beklemiş olan böreğin üzerine sosu döküyorum. Her tarafına fırça yardımıyla sürüyorum. Dilerseniz üzerine çörek otu ya da susam serpebilirsiniz. Ama ben sade yapmayı tercih ettim. Üzerini streç filmle kapatarak buzdolabında 3-4 saat bekleteceğiz. Dilerseniz akşamdan hazırlayıp ertesi günde pişirebilirsiniz. Ne kadar çok beklerse o kadar nefis olacaktır. Sosunu içine çekecek, daha lezzetli olacak. Önceden ısıtılmış alt üst ayar 160 derecelik fırına gönderelim ve yaklaşık 1 saat pişireceğiz. Fırınlamadan önce dilimlerseniz piştikten sonra kestiğiniz yerlerden tekrar kesersiniz ve dilimlemesi daha kolay olur. Gördüğünüz gibi pişti, çok da güzel oldu. Altı üstü nar gibi kızardı. Yumuşacık, su böreği tadında nefis bir börek. Mutlaka deneyin ve sonucu yorumlara yazın. Yapacak olanlara da fikir olsun. Hala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.